Merhaba kıymetli ICT Media TV izleyicileri. Teknoloji Geliştirme Bölgeleri Derneği'nin katkılarıyla hazırladığımız bir Teknokentler Konuşuyor programıyla beraberiz. Konuğumuz Gaziantep Teknopark'ta faaliyet gösteren İkizgen Mühendislik firma yetkilisi Emrullah Gündüz Bey. Emrullah Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Hoş bulduk. Sağ olun.
Evet, sizi ve firmanızı kısaca tanıyabilir miyiz?
İkizgen Mühendislik 2018 yılı Mayıs ayında kuruldu. Elektronik devre tasarım ve gömülü sistem yazılım alanında faaliyet gösteriyoruz. Hitap ettiğimiz çok geniş bir kitle var aslında. Elektroniği ve yazılımı barındıran her sektöre hitap edebiliyoruz. Asıl uzmanlaştığımız alan endüstriyel ve medikal alanda ilerliyoruz yani şu anda kurulduğumuz günden itibaren. Genellikle Ar-Ge üzerine çalışıyoruz. Yaptığımız tasarımların, elektronik devrelerin devre tasarımı ve yazılımı, gömülü sistem yazılımı tamamen kendimize ait. Hepsini yerli imkanlarla yapıyoruz. Kurulduğumuz günden itibaren elde ettiğimiz maddi manevi başarılarla Antep'te, Gaziantep'te SMD yüzey montaj teknolojisi hattı, dizgi hattı kurduk.
Açılımı nedir SMD'nin Emrullah Bey?
Yüzey montajlı yani devre elemanı diye söyleyebiliriz. Türkçe olarak çevirdiğimizde yüzey montaj diyebiliriz. Yani elektronik malzemelerin eski tiplerde bacaklılar vardı. Şu an bacaksız malzemeler kullanılıyor.
Evet.
Bunlara SMD diyoruz. SMT ya da SMD diye telaffuzları var. Surface mounting diye geçiyor aslında. Yüzey montaj diye. Bunlar sektörümüzde hem daha kaliteli ürünler anlamına geliyor, hem daha ucuz ürünler anlamına geliyor. Çünkü bacaklı malzemeler ortamda bulunan manyetik alandan, nemden, rutubetten çok daha fazla etkileniyordu. Artık bacaksız malzemelere geçmek bizi radyo frekanslarından, GSM sinyallerinden daha az etkiler hale geldi. Teknoloji bu yönde ilerliyor.
Evet. Emrullah Bey, sizin bu alanda yerli rakipleriniz var mı Türkiye'de?
Tabii ki Türkiye'de daha çok, hani Güneydoğu demeyelim de daha çok bölgesel olarak Ege, yani Batı merkezli rakiplerimiz daha fazla. Öyle söyleyeyim. Bölgesel olarak çok fazla rakibimiz yok maalesef ki.
Çalışan personel sayınız kaçtır acaba?
Ya biz şu an 3 kişiyle çalışıyoruz. Şirket bünyemizde 3 arkadaşımız var.
Bizler de dahil olmak üzere aslında. Firmamız küçük bir firma ama hep Ar-Ge olarak devam ettiği için çok büyük kitlelerin yaptığı işleri yapıyoruz.
Çok güzel. Emrullah Bey, bu gaz akış sensörünün COVID-19 tedavisinde nasıl bir fonksiyonu var? Sizin yaptığınız bir ürün var COVID-19 ile ilgili, bu gaz akış sensörü ölçümü diye bir şey galiba. Nasıl bir etkisi vardır? Biraz açar mısınız konuyu?
Şimdi COVID-19 virüsüyle beraber solunum cihazı biliyorsunuz tüm dünyada en önemli cihaz haline geldi. Yoğun bakım cihazı olarak gündeme geldi. Solunum cihazları solunum yetersizliği olan kişilerin dışarıdan bir destek yöntemiyle solunum almasını kolaylaştıran, sağlayan bir medikal bir cihaz, tıbbi bir cihaz. Bu cihazın içerisinde kullanılan bazı malzemelerden işte bir tanesi de gaz akış sensörüdür. Çok spesifik malzeme. Oksijeni hastaya verirken dakikada kaç litre verilmesi gerekiyor? Akışın hızı ne olması gerekiyor? Debisi ne olması gerekiyor? Bunların hepsinin çok hassas bir seviyede ölçülmesi ve ona göre kontrol altında tutulması gerekiyor. Yani 60 yaşındaki bir solunum yetersizliği olan, aslında sadece COVID olarak değerlendirmeyelim, solunum yetersizliğinden bahsediyoruz. Akuttur, bronşittir vesaire, astımdır, tamamı için kapsanan bir cihaz. Şimdi 60 yaşındaki bir hastayla 30 yaşındaki bir hastanın ciğerlerinin durumu aynı değil ve ihtiyaç duydukları, birim zamandaki ihtiyaç duydukları oksijen miktarı da aynı değil. Hastalık seviyesine göre de değişiyor. Biz doktorlarımızın yönlendirmesiyle onların belirlediği miktarı o gaz akış sensöründen oksijen miktarını o hazırlamış olduğumuz elektronik kart ve yazılım sayesinde kontrol altında tutabiliyoruz. Gaz akış sensörünün biz solunum cihazındaki en büyük görevi budur. Aslında en önemli ekipmanı.
Beyni gibi bir şey herhalde, yani ne kadar kaç birim oksijen verileceğini komutunu veriyorsunuz cihaza ve düzenli olarak bunu yapıyor.
Evet.
Anladım. Bu şey Covid-19'dan sonra mı çıkarttığınız bir ürün, yoksa daha önce de böyle bir ürün var mıydı?
Covid-19'dan önce biz solunum cihazı grubunda hiçbir şey çalışmadık. Bu ürün zaten yurt dışında yapılan bir üründü. Kontrol kartları da yurt dışında yapılıyordu. Türkiye'de yapılmıyordu daha önce. Biz Covid-19'la beraber uzun bir araştırma sürecine girdik. Aslında solunum cihazının tamamı için girildi. İlk başta işte hastanelere gidildi. Gaziantep'teki 3-4 tane değişik hastaneye gidildi. Hocalarımızdan bu cihaz nedir, ne iş yapar, nasıl kullanılır, ne olması gerekir bunların bilgileri alındı. Adana Çukurova'dan destek alındı. Gaziantep Üniversitesi'nden yine bir hocamız danışman olarak bizimle birlikte görev aldı. İşte diğer sağlık çalışanları, hemşireler, diğer arkadaşlar sağ olsunlar bize bu konuda çok yardımcı oldular. 2-3 aylık bir veri toplama sürecimiz söz konusu oldu.
Veriler toplanıldıktan sonra biz ihtiyacımız olan solunum cihazı için ihtiyacımız olan bütün malzemeleri netleştirdik. Nasıl bir sistem kurgulayacağımızı netleştirdik. Tabii elimizde yurt dışında yapılmış ürünün numunesi de zaten vardı. Çok kısıtlı olsa da çok az bir inceleme süremiz oldu. Bu parçaların içerisinde bizi en çok zorlayan gaz akış sensörünün kontrol kartı oldu. Çünkü gaz akış sensörü spesifik malzeme çıkışta non-linear değerler veriyor. Bunu formülize etmek çok zor oldu bizim için. Orijinal üretici firmalar bu şeyi paylaşmamışlardı. Gaz akış sensörünün kontrol kartı için gerekli olan mühendislik bilgilerini paylaşmamışlardı, teknik bilgileri. Mesleki sır olarak saklıyorlar. İstiyorsanız hazır bizden satın alın diyorlardı. Virüsten dolayı zaten tedarik şansımız yoktu.
Emrullah Bey, bu her hastada kullanılıp atılan bir sarf malzemesi şeklinde bir şey mi?
Hayır, her solunum cihazının üzerinde tümleşik olarak bulunan, sürekli kullanılan bir arkadaş. Yani o şekilde söyleyelim. Bunu kontrol altında tutabilmemiz ve ciğerlere çok fazla havanın basınç yapılmaması, ciğerleri patlatmamak adına tabiri caizse bu hassas bir üründü. Cihazdaki en hassas ürünlerden bir tanesi. En ufak bir arıza ölümcül sonuçlar doğuracak. Bizi biraz uğraştırdı ama çok şükür şu an sağlıklı çalışıyor. Gerekli testlerden de geçiyordur. Yatırımcı firma tarafından. Kendi şahsımızı üretmedik.
Evet. Şu anda kullanılıyor o zaman aktif olarak değil mi hastanelerde?
Evet, ürün şu an satışları başladı. Yurt dışı satışları için de görüşmeleri devam ediyor. Ürünü biz başka bir yatırımcı adına tasarladık.
Evet. Bir şey sorabilir miyim? Emrullah Bey, bu yabancı muadiliyle yerli maliyet karşılaştırmasında nasıl bir oranlama vardır?
Şöyle, yabancı ürünün Türkiye'ye giriş maliyetinden bahsedelim aslında. Üretim maliyetleri demeyelim de Türkiye'ye giriş maliyetleri biz yaklaşık olarak 3'te 2 seviyesindeyiz. Daha ucuz, daha aşağıdayız.
Anladım. Örneğin 3 dolara geliyorsa sizinki 2 dolara mal oluyor diyebiliriz.
Piyasaya işte toptan şekilde sürebiliyoruz diyebiliriz.
Kaç ayda tamamladınız bu ürünü Emrullah Bey?
Ya 2-2,5 ay bu işin sadece hani solunum nedir? <laughs> İnsan anatomisindeki solunum ne iş yapar? Hani hocalarımız bunları belirlerken işte dakikada 100 litre mi geçecek, 120 litre mi gaz geçecek? Bunu neye göre belirliyoruz? Nedir? Hastanın durumu nedir? Hastaların modları nedir? Ventilasyonun modları nedir? Bunlarla geçti aslında. 2-2,5 ay eğitimler, hastanedeki yani yoğun bakımlara girdik, bayağı bir izinler aldık. Onlarla geçti. Onun haricinde yaklaşık olarak da bir 20-25 günde kartı tasarlamamız sürdü. İlk tasarımda maalesef çuvalladık. Hani öyle söyleyelim.
Ya olabilir zaten, yani hemen bir de bir şey yapmaya çalışıyorsunuz sıfırdan. Kolay değil tabii. Yaklaşık 3 ay sürdü anladığım kadarıyla.
Ay falan sürdü. Son nihai sonucu almamız 3,5 ay sürdü.
Çok güzel. Patentini aldınız mı ürünün?
Ürünün patentleri bizim değil, zaten yatırımcı firma aracılığıyla girdiğimiz için biz sadece Ar-Ge'sini yapıp bütün source kodları olarak, open source olarak teslim ettik. Kendiler devam ediyorlar. Belli şeylerden geçtiler, testlerden geçtiler. Patent başvuruları da yapılmıştır.
Çok güzel. Emrullah Bey, sitenizi incelerken bir anonsunuz dikkatimi çekti sitede. Şöyle bir ifade kullanmışsınız. İthalatını yaptığınız ürünlerin yerli imkan, teknolojiyle üretilmesi ve rekabet gücünüzün artması için çözümler üretiyoruz. Nasıl çözümler üretiyorsunuz? Bu ifadenizi biraz açar mısınız?
Günümüz konusu solunum cihazından bahsedelim. Solunum cihazı işte uzun yıllardır ülkemizde kullanılan bir medikal bir cihaz. Bunu hep ithal ediyoruz aslında.
Evet.
İthal edip satmak çok kolayımıza geliyor. Biz de şeyi gösterdik, yani yine Covid-19'la beraber ithal ettiğimiz ürünleri burada yerli imkanlarla üreterek daha ucuza mal edebiliriz. Bahsettiğimiz cihazın üzerindeki 98 parçanın tamamından birebir sıfırdan üretmekten bahsetmiyorum. En azından bu 98 parçanın 18'i burada üretilip elektronik devresi yazılımı burada yapılırsa, ya ihtiyaç duyduğumuz plastiği, yani plastik ürün, plastiğin kalıbı hazırlanıp plastiği burada dökülürse yine biz bunu yerlileştirip millileştirebiliyoruz ve oradaki işçilikten doğan işçilik giderleri ülkemizde kalmış oluyor. Buradaki işçilik kar marjları, yazılımdan dolayı verdiğimiz katma değer farkları ülkemizde kalmış oluyor.
Aslında strateji olarak güzel bir strateji bence. Çünkü Türkiye'de birçok şey ithalat, daha doğrusu üretim aramalı ithalatıyla yapılıyor Türkiye'de. Dolayısıyla bizde katma değeri az oluyor bu ürünlerin. Örneğin bir otomobil diyelim işte Sakarya'da üretiliyor ama bir otomobilden Türkiye'ye kalan katma değer yanlış hatırlamıyorsam 100 euro mu 100 dolar mı ne otomobil başına böyle bir katma değer kalıyor. Ama sizin yaptığınız stratejiyle atıyorum işte 98 üründen ana mihenk taşları olan parçaların yerlileştirilmesi bence ülkemize de büyük katkı sağlayacak diye düşünüyorum. Örneğin bu gaz sensörü solunum cihazının, değil mi?
Solunum cihazının geriye kalan kısımları da aslında yerli imkanlarla çıktı. Daha hızlı hareket edebilmek için yatırımcı firma birkaç değişik grupla çalıştı ki daha hızlı hareket edebilmek için. Projeyi parçalara bölüp sonra parçalara birleştirme mantığı güdüldü. Bizim yani internet sitesindeki şeyimiz de hani sloganımız ya da söylemimiz şeydir.
Yurt dışından ithal ettiğimiz, affınıza sığınarak söylüyorum, aptal olmayan cihazlar diyelim. Aptal olmayanlardan bahsedelim. Hani elektroniği ve yazılımı barındıran ama aptal olmayan <laughs> grubu için konuşalım. Bunlar da yurt dışına çok fazla katma değer payları ödüyoruz. Yazılımdan dolayı, tasarımlarından dolayı, işin mühendisliğinden dolayı, know-how'undan dolayı bayağı bedeller ödüyoruz yurt dışına. Bunları aslında gerçekten burada yapılabiliyor. Yerli imkanlarla, Türk mühendislerimizle yapılabiliyor. Sadece yapılabildiğine inanmak gerekiyor. Yani işte yerlidir, kalitesizdir şeyinden bir kurtulmak gerekiyor.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Şimdi sözü ben Feridun arkadaşıma bırakıyorum. Onun da size birkaç sorusu olacak. Buyurun Feridun Bey.
Evet.
Emrullah Bey merhaba tekrardan.
Merhabalar.
Bu gömülü sistemler çok spesifik bir alan, değil mi?
Evet. Evet.
Siz de doğru bir nokta yakalamışsınız. Ben daha önce bir teknopark firmasında da çalışmıştım. Yurt dışından gelen elektronik sistemler, gömülü sistemleri bir türlü Türkiye'de millileştirememiştik. Çünkü hazır halde geliyordu. Tersine mühendislik yapalım dedik, onu da yapamadık. Şimdi siz yurt dışından gelen herhangi bir ürünün gömülü bir sistemi tersine mühendislikle ya da yeniden tasarlayarak yapabileceğinize gerçekten inanıyor musunuz? Bir tane çıkartmışsınız ama.
Şöyle söyleyeyim. 3 yıl içerisinde ticarileştiremediğimiz 90'ın üzerinde ürünümüz var. Ticarileştiremediğimiz 90'ın üzerinde ürünümüz var. Tasarımını kendimiz yaptığımız.
Patentten dolayı, telif haklarından dolayı mı ticarileştiremediniz?
Yok. Şöyle söyleyeyim. Sürüme bağlı satış adetinden dolayı diyelim. Yatırım maliyetlerinden dolayı söyleyelim. Yani şöyle Gaziantep bölgesindeyiz. Dünyanın halısını biz üretiyoruz aslında. Ama halıyı üreten makineye baktığımızda işte Almanya'nın, başka ülkelerin birkaç tane firmanın ürünlerini kullanıyoruz. 2014'te Antep'teki halı tezgah sayısı 1478 tane. Günümüzde fiyatını düşünecek olursak, yani son model bir makinenin fiyatını düşünecek olursak 1 milyon euro civarında. Demek ki o günlerde bu rakamlar dışarıya gitmiş. 94 model olan bir halı tezgahının kontrol kartlarını biz 1,5 aylık bir Ar-Ge ile yaptık. İlk denemede çalıştırdık. 8,5 aydır daha halı tezgahında çalışıyor. 25 yıldır biz bu kartları yurt dışından satın alıyoruz.
Makineyi aldık. Makinenin yedek parça aksamı olarak, sarf malzemesi olarak almaya devam ediyoruz 25 yıldır. Aslında makinenin 5 katı 10 katı fiyat yine dışarıya çıkmış. Yani iddiamız şudur. Biz tersine mühendislik yaparak ya da senaryoyu anladıktan sonra bu işin sıfırdan tekrardan tasarımını yapabiliyoruz. Kendi daha önceki çalıştığımız alanlarda iddialı olduğumuz tecrübelerimiz var. Bunları da gördük. Uygulamalı olarak da gördük.
Yani şimdi yaklaşık 1400 adet halı makinesi, tanesi 1 milyon euro, yaklaşık 1,5 milyar euro gibi bir döviz yurt dışına gitti.
Tabii. 2014 İKAF'ın araştırma raporlarıdır. 1478 tane tezgah var. Yani halı tezgahı var Gaziantep içerisinde. Kayıtlı olan.
Ve peki burada siz bunu yerli olarak tersine mühendislikle yaptığınızdaki maliyet kaç eurodur?
Yani şöyle biz halı tezgahının tamamını baştan sona üretmek için tabii bu iş sadece elektronikle yazılımla bitmiyor. Bu işin mekanik bölümü var, metal bölümü var. Buralarla beraber bunları şey yaptığımızda, hesap ettiğimizde biz bu ürünü 700 bin euro civarına çok rahat satışını sunabiliyorduk.
Yarı yarıya Türkiye'de kalıyor yani dövizin.
Tabii ve bu 700 binin içerisinde bizim kar marjımız da var.
Süper. Çok iyi. Buyurun Feridun Bey.
Emrullah Bey, bir Teknopark firması olarak şimdi ticarileştiremediğiniz 90 tane ürün var elinizde.
Yani şöyle irili ufaklı diyelim. Yani maddi değeri örnek veriyorum. 1000 liraya satılacak olan bir ürünümüz var. 100-150 bin lira yatırım gideri var. Bunu ben yaptığım 50 ürün için her ürüne 50 bin lira, 100 bin lira, 200 bin lira yatırım gideri harcayacak olursam yani bütçe olarak bunu ben karşılayamıyorum.
Tamam, şimdi bu 90 tane ürünü ortaya çıkarttınız ama bu bir Ar-Ge gerektiriyordu. Bunun için devlet desteklerinden faydalandınız mı? Yani 90 tane ayrı destek mi aldınız yoksa bir kısmı öz kaynakla mı çıktı?
Yok, hani büyük bir kısmı öz kaynak. Yani yaptığımız ürünlerde 50 liralık ürünler de var tabiri caizse. İşte 50 bin liralık ürün de var. Bunlar ticarileşmeyenlerin en büyük sıkıntısı zaten şeydir. Plastik ve metale dayalı yatırım giderlerinden kaynaklı ticarileşen bu.
Yani kalıp falan dediğin şeyler galiba değil mi? Kalıp kısımları falan anladığım kadarıyla ürünlerin. Bunlar maliyetli.
Yani kalıp giderlerinden dolayı işte yatırımcılar, proje sahipleri, projeye fikir verenler veya biz bu yatırımı uygun görmedik. Çünkü yüksek adetlerde satış olmadığında yatırım giderlerini karşılamayacak ve yaptığımız yatırım boşa gitmiş olacaktı.
Emrullah Bey, bir de şeyi soracağım. Konumuzla da ilgili. Bu yazıcılar var biliyorsunuz. Ofislerde kullanılan, evlerde kullanılan yazıcılar var. Yazıcıların kendisi çok ucuz ama kartuşları inanılmaz pahalı, orijinalleri. Mesela Türkiye'de bu konu aslında çok büyük bir açık. Bununla ilgili bir çalışma yaptınız mı hiç?
Yazıcılarla alakalı şöyle söyleyeyim. Maalesef artık yani günümüzde elektronik sektörü çok ciddi bir gelişme gösterdi ama plastik ve metal sektörü bunun biraz gerisinde kaldı. İşçilik maliyetlerinden, yatırım maliyetlerinden dolayı. Bir ürünün artık elektrik, elektronik kısmı maliyet olarak %20'sini ancak oluşturuyor.
Evet. Diğer donanımsal şeyler %80. Donanım kısmı %80 galiba.
Donanım kısmı %70, %80'lik bir şeyi kapsıyor, maliyetini kapsıyor. Biz bu noktada şey şu, yazıcı firmaları zaten hani tekelleştirme mantığıyla ilerliyorlar. Ürünü 150 TL'ye satıyorlar ama iki takım kartuş aldığınızda zaten 300 lira ödeme yapıyorsunuz. Burada bizim elektronik olarak yapabileceğimiz maalesef bir şey yok. Kartuş ve tonerin üretimindeki kimyacı arkadaşların ve plastik grubuyla ilgilenen arkadaşların el atması gerekiyor maalesef. Şeyi söyleyeyim, güzel bir nokta aslında. Hani ben daha önceden şey yaptığım bir şeydi. Sanayi Odası, Savunma Bakanlığı, özür dilerim, Sanayi Bakanlığı 80 kalemlik, 76-80 kalemlik bir liste yayınlamıştı. İşte yurt dışından gelen ve ithalatı ciddi rakamlar tutan liste yayınlamıştı. Belki hatırlıyorsunuzdur. Orada gördüğüm en çarpıcı örnekten bir tanesi el matkabıydı. Matkap, bildiğiniz matkap yani, başka bir şey değil. Çok basit bir sistemi var. Ama ithalat rakamları o kadar dikkat çekmiş ki bakanlığımız bile bunu yayınlama ihtiyacı hissetmiş. Hani bu ürünü yerli olarak, yerli imkanlarla üretebilecek olan varsa ben desteğe hazırım diye çağrıya çıkmıştı. Düşünün, yani her üç evden bir tanesinde bir matkap vardır. Yani elektrikli ya da şarjlı düşünecek olursanız. Ve bunlar maalesef 2 yılda bir, 3 yılda bir yenilenen ürünler. Tekrardan bu ürünü döngüsel olarak dışarıdan satın alıyoruz. Çok basit bir ürün.
Tabii.
Matkap.
Ya şey işte Türkiye yazıcı mezarlığına döndü resmen. Yani hakikaten yazıcının kendisi çok ucuz ama işte iki kartuş alıyorsunuz, yazıcı parası kadar para ödüyorsunuz ve bunların hepsi de ithal. Çok ilginç bir şekilde. Hani göze gelmiyor belki tek bir başına bir bireyin bunu alıp harcaması, sarf etmesi. Ama o kadar çok yazıcı var ki Türkiye'de. Yazık yani, hakikaten döviz gidiyor.
Ciddi rakamlar yurt dışına gidiyor maalesef.
Tabii tabii maalesef. Evet, Emrullah Bey, Feridun Bey var mı ekleyeceğiniz?
Yok, teşekkür ederim.
Emrullah Bey, var mı sizin ekleyeceğiniz, söylemek istediğiniz başka bir şey?
Aslında söylemek istediğim en önemli şey şudur belki de.
Yurt içindeki firmalarımıza biraz daha güven duyulmasını istiyoruz.
Evet, biz de aynı kanaatteyiz sizinle. Çin zaten biliyorsunuz, Çin de bu yollardan geçerek şimdi Çin oldu.
Tabii Hindistan da öyledir.
Tabii dünyanın üretim merkezi oldu. Dünya markalarına Çin kendisi orada üretim yapıyor. Bizim de aslında bu merhaleyi çok hızlı geçmemiz lazım artık. Dediğiniz gibi güvenmek aslında müşteri olmak lazım yerli ürünlere. En büyük teşvik de bence bu olur diye düşünüyorum.
Güvenden kastımız zaten buydu. Hani güvenerek ürünleri bir alıp bir test etmek gerekiyor.
İnşallah o günlerde gelecek Emrullah Bey.
İnşallah.
Evet değerli izleyiciler, bir programımızın daha sonuna geldik. Konuğumuz Gaziantep Teknopark'ta faaliyet gösteren İkizgen Mühendislik firma sahibi Emrullah Bey'e verdiği katkılardan dolayı çok teşekkür ediyoruz Emrullah Bey'e.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Haftaya cumartesi yeni bir konu ve konukla beraber olmak üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.